Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çok fazla aldığım soruyla alakalı sizleri bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi diyorlar ki eBay dropshipping öldü, insanlar Shopify'a geçti. Amazon öldü, insanlar şuraya geçti. Şimdi isteyen istediği yere geçsin. Hatta eBay'i bırakıp başka yere de geçsin. Önemli değil. Pazar bize kalır, meydan bize kalır. Biz daha fazla satış yaparız, daha fazla para kazanırız. Bir de işin bu tarafı var arkadaşlar. Buradan düşünün. Şimdi şunu da söylemek istiyorum ki öğrencilerim ve takipçilerim çok iyi bilir. Hiçbir zaman hiçbir platformu kötülemedim. Çünkü hala Amazon'da da satış yapan öğrencilerimiz var. eBay'de de satış yapan var. Shopify'da da var. Bu tamamen sizin tercih meseleniz ve cebinizdeki birikiminizle alakalı bir durum. Şimdi cebinizde hiçbir birikim yoksa Shopify'ı yapamazsınız. Çünkü bu bir süreçtir, reklamdır vesaire vesaire. Ama eBay, Amazon gibi platformlarda halihazırda müşteriler olduğu için bunlara erişebilmeniz ve satış yapma olasılığınız çok daha yüksek. Önemli olan iyi bir toptancı, iyi bir tedarikçi ve tedarik ettiğiniz ürünlerdir. O yüzden amacımız bir arkadaşlar, para